Herkese merhabalar. Hollywood Yıldızı inceleme bölümüne hoş geldiniz. Bu ikizler döneminde istekleriniz üzerine İkizler Burcu birini paylaşıyor olacağım. Başlıktan da anlamış olduğunuz gibi Angelina Jolie'yi paylaşıyor olacağım. Bakalım parayla saadet olur mu haritası bizlere neler anlatıyor? İçsel olarak bayağı bir karmaşık bir harita. İlişkilerini, özel hayatını, çocuklarını falan bayağı bir deşifre edeceğiz. Ama onun öncesinde eğer kanalı beğeniyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Evet, şimdi kenarda şık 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 gelsin. dört Haziran bin dokuz yüz yetmiş beş saat dokuz dokuz Kaliforniya doğumlu bir ruhtan bahsediyorum. Çok güzel seksapalitesi olan Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komisyonu İyi Niyet Elçisi Angelina Jolie'den bahsediyor olacağım. Bayağı uzun bir giriş oldu. Evet, yükselen de yirmi sekiz derece Yengeç burcu var. Gördüğünüz ve bildiğiniz gibi çok seksi, e, güzelliği nam salmış bir kadın. Neden? Çünkü onu ay temsil ediyor ve yükselende bir Venüs var. Şimdi öncelikle bunları detaylandıralım. Kişinin yükselenini, yöneticisi ve yerleşimi çok önemlidir. Burada Ay Koç burcunda ve dokuzuncu evde, yakın çekim bakalım. Ay Koç burcunda biliyorsunuz çok rahat etmediği, huzursuz bir konumdadır. Ay Mars'la birleşiyor, bir de onun yanında büyüteç görevi gören Jüpiter'le birlikte. dokuzuncu evde yerleştiği için bu iyi niyet elçisi olması yay burcu konularından geliyor. Biraz daha böyle E, tabii ki yurt dışı konuları, e, sanatsal konular, işte daha çok göçmenler ve yurt dışında yaptığı iyiliklerle lider olmuş bir harita. Ama bunun yanında Ayın Koç burcunda olması şiddete eğilim, e, kendini kesmesiyle ünlü olduğunu biliyor musunuz bilmiyorum ama böyle bir psikolojik problemi var. E, yani kendini kesen, hatta Brad Pitt'le ilişkisinden sonra bunun daha çok duyulduğu, e, ortaya çıkmış. Yani Brad Pitt demiş ki beraber olurken kendini kesme, kan akıtma gibi bir ritüeli varmış. Ee, öncesinde de annesi de bu problemle biraz uğraşmış. Bunun haricinde tabii ki ay bedensel olarak sağlığımızı gösterdiği için ayın Mars'la kavuşumu da böyle kesmelere, biçmelere, ameliyatlara da eğilim getirebilir ki keza, e, böyle bir durumda var. Annesi ve teyzesi kanser rahatsızlığı geçirdiği için kalıtsal hastalıklara da geleceğim birazdan. Satürn yengeçten dolayı, e, göğüslerini aldırmış bir bayan da, e, diye eklemek istiyorum. Geliyorum Güneş'e. Güneş İkizler Burcu'nda on üç derece on birinci evde. Bunun anlamı da, e, tabii ki Neptün'le de bir karşıtlığı var görmüş olduğunuz gibi. Her İkizler Burcu aynı olamaz. Burada detaylı bir inceleme yapıyoruz. Güneşin Neptün'le karşıt açıda olması, on birinci evde olması öncelikle sanatsal konularda tanınacağını gösteriyor. Çünkü Neptün'le karşıt bir güneş sanatsal konularda acting yeteneğini yükseltir. Yani bir becerisi vardır.
Oyunculuk vesaire gibi. on birinci evde yerleşen bir güneş zaten tanınma göstergesidir. Daha önceki videolarda değinmiştim, belki hatırlarsınız. Güneş, Ay eğer on ve on birinci evdeyse, Jüpiter'le kontakları var ise tanınma göstergesidir arkadaşlar. Ve bunun haricinde tabii ki Güneş bir kadın haritasında babayı, özellikle gündüz doğumlu haritalarda babayı ve eşi temsil eder. Şimdi burada Güneş İkizler Burcu'nda ve Juno ile kavuşuyor. Yani tanınan, flörtöz, biraz da böyle çapkınlıklarıyla belki bilinen, e, belirsiz bir erkeği temsil ediyor. Hayatında tabii ki çok erkek olmuş ama hani Brad Pitt'i çok biliyoruz. Hani çok, e, filminden sonra patlayan bir ilişki olduğu için, sansasyonel bir ilişki olduğu için gayet net biliyoruz o kısmı. E, bu Güneş Neptün kısmı bu şekilde arkadaşlar. E, eğer ailevi kısmına gelirsem, hayatıyla astrolojik bilgisini birleştirirsem daha çok aklınızda kalır. Dolayısıyla siz de haritalarınızı inceleyerek buralardan güzel bilgiler alabilirsiniz. Mesela, e, Angelina doğduktan sonra annesiyle babası bir yaşında ayrılıyorlar. Dolayısıyla babası evi terk ediyor. Güneş Neptün karşıtlıkları, evi terk eden, e, sevgisel olarak çocuktan uzak kalan, e, ya da sevgisini gösteremeyen baba verebilir. Sarhoş, işte bağımlılıkları olan bir baba getirebilir. Uzak bir baba getirebilir. Yani dolayısıyla Angelina Jolie babasından istediği sevgiyi görememiş, terk edilme korkusu olan, e, geçmiş olarak işte ailesel durumlarda bir şeyleri unutamayan bir ha-, e, haritaya sahip. Çünkü Satürn Yengeç Burcu'nda on ikinci evde. Burayı da birazdan deşiyor olacağım arkadaşlar. Eğer sizin haritanızda da böyle Güneş Neptün açıları var ise bu gibi durumlar olabilir. Özellikle babası çok belirgi, belirsiz bir ilişkisi var. Babası evi terk ettikten sonra ilk defa bir filmde birlikte oynuyorlar. E, oynadıktan sonra tekrar ilişkileri bozuluyor. Yani belirsiz bir ilişkileri var. Dolayısıyla aileden gelen bu durum kendi ilişkilerine de yansıyor. Birazdan elementlerini de değiniyor olacağım. Orada da ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Şimdi geliyorum bu yükselendeki Venüs'e ve Satürn'e. Yükselendeki Venüs tabii ki çok güzellik getirmiş, seksapalite getirmiş, hatta kadınsı hatlar getirmiş. Çünkü Venüs özellikle su elementindeyse işte akrep, balık ve yengeç gibi ve böyle görünür evlerdeyse bir, yedi, dört, on gibi daha böyle seksapaliteniz ön planda olabilir. Yani kadınsı ve dişil yönleriniz ön planda olabilir. Tabii ki bu çok başlı başına bir video konusu, daha detaylı şeyleri var ama şimdilik burada bunu anlatmak istiyorum. Satürn'ün Yengeç Burcu'nda olmasına gelirsem arkadaşlar, bir kere Satürn Yengeç Burcu'nda düşük bir konumdadır. Hem de burada sevdiği on ikinci evde olmasına rağmen depresyon, ailevi sıkıntılar, geçmişteki duygusal problemleri unutamama gibi durumları getirmiş. Ayrıca kalıtsal olarak göğüs, rahim gibi, e, ailesel rahatsızlıkları, kadınsal rahatsızlıkları da getirmiş olabilir. Ki keza bu yukarıda göstermiş olduğum Ay, Mars, Jüpiter, Koç burcundaki kavuşumla zaten göğüslerini aldırmış. Bu tamamen Satürn'ün Yengeç burcunda olmasıyla alakalı. Çünkü bir korku taşıyor. Acaba böyle bir hastalık geçirebilir miyim gibi.
Bunun haricinde tabii ki babayla yaşadığı sorunlar, ailevi sorunlar, duygularını belli edememe gibi durumlar diyor ki Satürn biliyorsunuz bizim karma gezegenimiz, yani hayatımızla ilgili hangi sorumlulukları almamız gerektiğini gösteriyor. Bu haritada da Satürn'ün Yengeç burcunda olması diyor ki empati olarak sorumluluk almalısın, duygularını göstermelisin ve çocuklarını koruyup kollamalısın. Biliyorsunuz Angelina Jolie'nin üç tane öz, üç tane üvey evladı var. Onlarla ilgili korkularını da anlatıyor olabilir. Annelik korkusunu anlatıyor olabilir. Duygularını ifade edemediği için belki ailesi yıkılacak, terk edileceğim endişesini de çok taşıyor olabilir. Bu Satürn tamamen bunları anlatıyor. Zaten haritasına baktığımızda Satürn yedi ve sekizinci evi, yani ilişkileri ve parasal konuları, e, değişim dönüşüm konularına daha fazla anlatıyor, e, diyeceğim. Hatta Venüs-Uranüs karesine de biraz değinmek istiyorum bu ailevi konuları anlattığı için. Mesela dördüncü evi şöyle yakın çekim baktığımızda Terazi burcu yönetiyor. Terazi burcu da e, tabii ki Venüs'e işaret ediyor. Venüs-Uranüs karesi var. Venüs e, tam birinci evde olduğu için ve Uranüs'te kare açısı olduğu için bu açı gerçekleştiğinde e, kişinin annesi babası ayrılmış ve bu çok görünür bir vaziyette kişinin hayatında oluşmuş. Neden? Çünkü köşe evlerden olmuş bu açı. Buraya da değindikten sonra ben biraz elementlerine gelmek istiyorum arkadaşlar. E, çünkü elementler gerçekten doğum haritası okurken çok önemli. Şimdi bu haritada Koç burcu, yani öncü nitelik ve ateş elementi çok ön planda. Yani çok girişken, saldırgan, olumlu anlamda bir şeyleri başlatan ama e, olumsuz anlamda biraz saldırgan ve şiddete meyilli bir harita olabilir. Maymun iştahlı olabilir. Hep bencilliğini ortaya koyabilir e, diyebiliriz. Bunun haricinde bu konularda iyiyken ya da bazı olumsuz taraflar, işte şiddeti vesaire anlatırken toprak elementi ve sabit niteliği de eksik. Ee, şimdi bunları hiç bilmeyenler için şöyle açmak istiyorum. Haritalarımızda dört tane element, üç tane nitelik var. Ee, ateş, toprak, su ve hava. E, nitelik olarak da sabit nitelik, e, değişken nitelik ve öncü nitelik. Bunları tabii ki hani detaylıca anlatıyor olacağım. İsteyenler Haziran'da düzenlediğim element atölyesine katılabilirler aşağıdan bana ulaşarak. Orada da haritalarımızı detaylıca inceliyor olacağız e, ve öğreniyor olacağız. Şimdi bu haritada da toprak elementi eksik ve sabit nitelik eksik olduğu için genelde ilişkileri başlatan ama devam ettiremeyen bir konum var. Zaten toprak elementi eksikse arkadaşlar ya ailevi problemleriniz oluyor, ya çocuk büyütmekle ilgili sorunlarınız oluyor ya da çocuklarınız düşük ihtimalini arttırıyor. Yani neden? Çünkü bir doğaya tutunamama, bir şeyleri sürdürülebilir hale getirememe durumu oluyor toprak elementi dengesizliğinde. Eğer haritanızda bir element eksikliği ya sıfırsa ya da çok azsa diğer elementler çok yüksek olacağı için bir aşırılık var. Biz buna genelde sentez burç diyoruz. Birleşimlerden oluşuyor. Bunların tabii ki bir hesaplaması var. Bunu atölyede gerçekleştiriyorum. Bunun dışında E, o az elementin özelliklerini ya da az, e, işte çıkan gölge burcunun özelliklerinde, e, ya çok aşırı vurguluyoruz ya da hayatımızda bastırıyoruz. Bunlar için ne yapılabilir, kendimizi nasıl düzenleyebiliriz ya da bunları nasıl dengeye getirebiliriz diye tabii ki atölyede değiniyor olacağım. Buraya da küçük bir parantez açmış oldum. Aşağıda yorumlardan bana ulaşabilirsiniz ya da şuralardaki Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. İlginç bilgiler kısmına gelirsem mumyalama dersi almış, pilotluk eğitimi var. Yılanlardan ve kertenkelelerden hoşlanıyor arkadaşlar. Yeme problemleri ve sıkıntılarını biliyorsunuz. Güneş Neptün karşıtlıklarında zaten böyle ale-, alerjik reaksiyonlar, kendini bırakma, depresyon gibi şeyler çok olur. Bir de bunun yanında Satürn yengeçte olduğu için bu depresyon kısmını çok, e, tetikliyor. Hatta şuraya da bir, e, dipnot düşeyim. Bir yerde okudum. E, karnında tam şurasında bir dövme var. Beni besleyen şey ayrıca beni yok edebilir diye. Yani tam olarak Satürn yengeci anlatmış. Çünkü yengeç bizim, e, mide bölgemiz. Midesini de tam üstüne yaptırıyor. Çok ilginç. Satürn yengeçte zaten beslemek, beslenmekle ilgili sorunları anlatıyor. Yani beni besleyen kişi beni yok edebilir. Ailemle ilgili yaşadığım sıkıntılar diye bağırıyor aslında. Ben böyle yorumladım. Ee, bunun haricinde ilginç bilgilerde neler var? Tetikçi tutup kendini öldürmeyi düşünmüş arkadaşlar ama çocuklar olduktan sonra bu durumlardan biraz vazgeçmiş. Yani hayata tutunamayan bir tarafı olduğunu görüyorsunuz değil mi? Bu toprak elementi eksikliği arkadaşlar. Bu durumlarda ne yapılabilir? Atölyelerde değiniyorum bireysel olarak. Filmlerine gelirsem en çok sevdiğim filmlerinden bir tanesi The Bone Collector, yani Denzel Washington'da oynadığı böyle gerilim ve aksiyon filmi. Ee, nereden geliyor? Tabii ki dokuzuncu evdeki koç yerleşimlerinden. Hep aksiyon, eli silah tutan kadın, seksi kadın olarak tanıyoruz. Kişi kesinlikle içinde barındırdığı şeyi rolünü aktarıyor arkadaşlar. Bunu yeniden tekrar bu haritayla kanıtlamış oldum. Bunun haricinde tabii ki iki bin birde Tomb Raider filmiyle büyük sükse yapıyor. Sanırım iki tane çekilmiş bu filmden. Bir de Girl Interrupted dediğimiz, e, Winona Ryder'la çektiği filmde de en iyi yardımcı kadın oyuncu dalında Oscar alıyor. üç tane Altın Küre, bir tane Oscar'ı var. Tabii ki iki bin beşte çektiği bu, e, mister and missus Smith'i herkes biliyor. Büyük sükse yaptı bu filmle de. Ondan sonra da ilişkilerinin sansasyonel kısmını konuşuyor olduk. E, gibi gibi detaylar verdim size. Bakıyorum başka anlatacağım bir şey var mı? Genel olarak harita bunları gösteriyor arkadaşlar. Umarım videoyu beğendiniz. Ee, eğer yorumlarda böyle saçma sapan şeyler görürsem cevap vermeyeceğim bundan sonra, bilginiz olsun. Çünkü ben size güzel bilgiler aktarmaya geliyorum. İsteyen alır, istemeyen <laughs> uzaklaşır. Ee, yorum yapmamayı tercih ediyorum bundan sonra. Eğer videoyu beğendiyseniz, e, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.